Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün yayında mekiple 5v5 atıyoruz CS 1.6.
Hoş geldiniz.
Eyvallah hocam.
Beğen, abone.
Hadi biraz
Bizim takım Bizim takım Yuşa, Maskar, Zeyno, ben, Amin.
Hoş geldiniz.
Karşı taraf Ta, Kaan abi, Gogo, Memo.
Oğlum headshot geldi.
Tamam o zaman bir restart atalım, başlayalım hadi. Güzel ısındık. Güzel, Kaan abiye söyle.
Zaten ya.
Niye blokluyor? Bloklama dedim Alp ya.
Hızlı değiştirme neydi ya?
Switch. Alt lira ama.
Ah vuramadım. 1 HP ölmüş tam.
O da orada Ahmet.
Bizden. Hadi Kaan Cenk.
Sarışın Teddy adında yıldız geliyor.
Hadi haydi haydi yaşlı kurt haydi.
Ses kasıyor değil mi? Azman.
Sen de kasa.
Ya. Ya. Gerek yok dedi.
Ghost kasıyor ki o da. O da Ghost kasıyor.
Güzel Ghost'u.
Ghost kasıyor ne oğlum?
Maskar AWP oynanır mı bu map'te
Yan.
Orta rush
Oğlum siz gerizekalı
Oğlum söylesene başladığın adamın.
Kanka mermi.
Sarışın Filiz adında yıldız geliyor.
Mermim bitti Dayko ya.
Çok zor anasını.
Oğlum sunucudan düştüm, ne oldu ama?
Sağ 2 sağ 2 sağ
Sağ 3 sağ 3 sağ 3 sağ 3.
Oğlum.
Abi niye zıpladın?
Ortada.
Aa ortada.
Ay.
Bizden biri çıktı ama kim o?
Gogo geliyor.
Düdüklü tencere geliyor. Bir öldü. Beyler yardım eder misiniz? Sol 3 sol 3 sol 3 sol 3 sol 3 ortaya gitti biri, biri ortaya gitti, bir sol bir orta bir sol bir orta bir.
Helal.
İbo res atalım, Gogo yok.
Ya.
Ben ölüyorum, random tarıyor, ölüyorum kanka.
Random taramıyorum. Burada burada. Sağda.
Beyler Gogo gelsin düzeleceğiz. Gogo gelsin düzeleceğiz.
Ya.
Ay o.
Ya Gogo bilerek yapıyor kanka amına koyayım ya.
Nasıl bilerek yapıyor olabilirim ya böyle bir şeyi?
Ay ağzına tüküreyim seni.
Aa ne kadar saygısız ya.
Aman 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 aman. Aman aman.
Ha. Ha.
Ulan
Abi lay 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 lay.
Oraya gelen ne?
Ananı sikeyim headshot yedim yürü kalk.
Ha! Musa gerizekası niye
Bu nasıl PC'dir bu?
Ha. Ha.
Kaan abinin yalanı duydunuz mu? Nasıl PC'dir bu dedi. Abi benim telefonum bu oyunu 144
Kaan abinin klasik kolpa.
Kardeşim benim yalanımı bana...
Ya oğlum bıçaklayacaktım ya.
Abi yani ama seninki de yalan da yalanın da bir sınırı olur ya.
Ha.
Flash atıyor biri.
Oğlum geldi ya.
Oğlum
Gürkan Base'ye girdi.
Ya flash atıyorlar kanka sikerim.
Sakin sakin. Sadece 8-1 yeniliyoruz.
Abi adam flash atıyor amına koyayım.
Abi.
Abi.
Orta 2, orta 2, orta 2.
Abi abi.
Flash attı gene.
Bari ya. Şunu atmayın.
Kanka şu flash'ı atmayın ya.
Harbiden şunu atmayın bari ya. Zaten 0'a 4 giden adamımız var ya.
Kanka ya. Kanka ya.
Ya öldüm ya tüh.
Aa, çok üzüldün ya.
Ne oluyor oğlum, duvardan 30 canım kaldı ya.
Yine flash.
Beyler rushlayın.
Oğlum
olayım. W'dan elini çekmeyin.
Evet evet evet.
Beyler Toparlanın. Benim takım toparlan. W'dan elini çekme.
Beyler Kaan abi
W'dan elini çekme. Koş.
Team Kaan.
Koş.
Zeyno sen beni niye Steam'den arıyorsun gerizekalı?
AWP ile koşuyor.
Geliyor geliyor, sol çok sıkı.
Oğlum biz rushladık, onlar beklemiş bu sefer.
Oğlum Gürkan senin amına koyayım Gürkan.
<laughs>
Abi sövemez bana bak ha.
Sövemez.
Öyle bir söver.
Öldü biri. Ah be.
Abi.
Oğlum devamı var.
Hileye bak.
Oyuna bak anasını siktiğimin oyunu.
Oyunda bir şey yok. Burada 0-6 giden adam var.
Abi 1'e 13 giden var, 3'e 13 giden var.
Mermiler gitmiyor gene oyunda. Böyle oyunlar
Oğlum arama beni Steam'den gerizekalı.
Koş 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 durma. Soldan yardım onlardan.
Geldi.
Ay gel lan, ne çabuk geldin Gago. 2-2 sol geldi bizim base.
Oha çok var çok var.
Oğlum 3 3 en sol 3 en sol 3 onların base'inde doğru.
Ahmet, sola çevirdiğim an zaten çık. Aynen Ahmet. Kafam sola çevirirsin hemen çık. Hemen.
Ahmet vur hepsini, Ahmet vur.
Arama Steam'den. Ben senin üstünden sildim.
Ay double tap yedim, double tap.
Helal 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 alırsınız.
Ahmet alacaksın lan.
Bak üçü de aynı yerdeydi en son. Bak haberiniz olsun.
Ay oğlum 12'ye 2 lan, siz ezik misiniz? Bizim takım.
Flash attım bakma.
Flash atın.
Flash attım bakma.
Abi biz miyiz?
P90 aldım lan.
Körüm.
Kanka bizimkiler smoke attı karşıya amına koyayım.
Allah.
Oğlum 3 vurdum 3.
Sen geri zekalı mısın?
Ay oğlum.
İşte bu be. 3 vurdum 3.
Diyorlar ya.
Kanka! Adamı Steam'den silin, telefondan arıyor amına koyayım.
Sağ 5, sağ 5. Sağda 5 kişi var. Sağda 5 kişi var.
Aa solda.
Allah dibimde.
Abi telefonun kapalı galiba. Ay
Zeyno kes sesini.
Aa, oğlum çok saçma bir şey yaptın. Abi sakin mi olsak? Abi sakin geliyor.
Teddy Bater ya.
1v1 Teddy bu eli Allah.
Ah be.
Bomba.
Kaan abi yüzünden duymadım ki adamı.
2, O4, O5.
Evet dedem susar mısın azıcık ya, adam ses kassın.
Pardon.
Kanka.
Kanka.
Ay bir etrafım.
Sabit durup tık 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 sıkıyorum.
Bizim base 3, bizim base 3, bizim base 3, bizim base 3. Ortaya girdi birisi. İkisi ortaya girdi. 3 ortaya girdi.
Sanki burada olur gibi lan.
Kaan abi izliyorsun.
Abi.
Kendi infomu veriyor.
Dedemin ben bir kere rekabetçi şöyle info verdiğini görmedim.
Beyler, hata dedikleri Yuşa karşı takımdaki herkesten fazla vurmuş.
Kanka
WhatsApp'tan engelledim. Bok atıyor şimdi de amına koyayım ya.
Kokuşmuş diyorsun. O ağzını.
Abi.
Helal.
Ha Mentalinle oynamaya çalışıyorlar, yapma.
Oğlum. O ne lan? Eğimim kaydı ya.
Beyzde girsenize.
Beyler biri ortada solda. Soldaki duvarın arkasındaydı en son.
Base 2.
Yuşa bu eli al. Kral ol lan.
Gogo.
Tamam.
Dök bizi sokaklara Yuşa.
Hadi lan Yuşa.
Helal lan size.
İşte bu ya. Mehmet iyi alışverişler amına koydum.
Amına koyayım.
Helal. Amını sikeyim Gürkan ya. Ortada ortada ortada.
Lan birini öldürdüm sandım, diğeri de 3 sol ama ikisi low.
Bizim base. Hadi helal lan size.
Nete.
Beyler hadi ya.
Beyler Gürkan senle ben ha.
Evet abi ikimiz ya, ikimiz ya sadece.
Abi AWP'ye geçtim o zaman. Hop şu bir.
Ya salak orospu.
Bombalar
evet zekalısı AWP'yle beni vuruyor ya.
Oğlum yine ikisi de low. Ahmet bir tane daha, bir tane daha, Ahmet bir tane daha koşuyor ortaya gitti. Ortada ortada ortada.
Al bomba çekin, bombaları çekin, çekin çekin yakalıyoruz beyler.
Nete.
Gelemezler gelemezler.
Sana mal.
Sol orta sağ.
Sağ iki çık.
Körüm.
Kendi base'i, kendi base'i, kendi base'i, kendi base'i bir tane.
Kendi base'i, kendi base'i.
Ortada tam
bir tane sağda, bir tane kendi base'i.
Şeyde taşta, ortadaki taşta.
Varil ne ya?
Taşta.
Oy.
Aa lan bana dost kapattı. Vur
Kimi vurdu
oğlum burada işte.
Nasıl?
Canaz canaz.
Helal
ya.
Ya kanka CS AWP'si olsa öldü ha, yemin ederim öldü.
Evet.
Of ya. Abi.
O ne oğlum, sağa gelmiş.
Beyler çok iyi, çok iyi.
Beyler alo alo rahat
HG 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 HG.
Hoy HB.
Sol 2, sol 2, sol 3.
Orta lan orta.
Kanka gerizekalı.
Mermim bitti ya.
Aptalın biri.
Orta.
Aptalın biri.
Hayır ya.
Abi tamam basıyorum da 12 vurmuşsun tabi.
Son kişi. Bizim takım.
Nerede?
Bilmiyoruz.
Söyleyeyim mi Teddy izleyip soruya
Ben teke tek miyim?
2 ve 1'siniz.
Amına koyayım aklım çıktı kanka.
Burada.
Geri zekalı ya bu.
Teddy bir tane base'de.
Cibo kafana flash geldi kanka.
Vuramıyor ki.
Lan kör adam çık vur şunu. Allah cezanı vermesin.
Oğlum gitmiyor mermiler, ne yapayım ben mi
Oo çok kötü.
Ya kanka flash atmışım kafasına, çıksana niye uzun uzun bakıyorsun?
AWP oynamayın ya.
Tek kaldım. Ananı amına koyayım, tek kaldım. Vur lütfen, vurmayın, lütfen vurmayın.
Oğlum ne oynuyorum ya çetim?
Alamıyorum ki. Keleşi biri alıyor. Anasını amını biri alıyor.
Ya hey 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 hey.
Ben silahsız koşuyorum.
Amına koyayım AWP aldım ya. Beyler hocam base'de AWP'si var.
Ay var ya.
Bizim base'de.
İki sol, iki sol.
Çok iyi.
Ölmedi lan.
Hadi bakalım. Evet hızlı oyna, hızlı oyna. Gogo ile
Tamam.
Memo ya.
Tamam.
Ahmet aldın 1v1 kendi base'indeydi. Ah be.
Memo o 2 o 3 o 4.
Ahmet sana ne olmuş Ahmet?
Kanka monitör ya. Gözüm ağrıyor.
Aa doğru. Biz yendik. Biz yendik. Biz yendik. Brr, brr, brr. Bak testten de 31, düzden de 31 size attırmışım.
Abi.